Levent Kahrıman, KÜAD Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda Laber Kimya adlı kozmetik üretim şirketinin genel müdürü olarak çalışıyorum.
Levent Bey, 7. Uluslararası Kozmetik Kongresi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kongre çok önemli bir konuya değiniyor. Multifonksiyonel kozmetikler. Multifonksiyonel kozmetikler özellikle sürdürülebilir kozmetik evreninin önemli bir başlığı. O yüzden sürdürülebilir kozmetik, yeşil mutabakat ve devamında daha detaya indiğimiz bir alan. Çoklu faydaları olan ambalajlar, formülasyonlar, ham maddeler, uygulama metotları, hatta makinaların dahi konuşulduğu bir alan. O yüzden önemli bir başlıktı. Çok yoğun bir ilgi var. Ambalaj üreticisinden ham madde tedarikçisine, kozmetik üreticisinden akademik çalışma yapan kişilere, kamu kurum kuruluşlarına çok yoğun bir ilgi var ve burada özellikle gündemimiz kozmetik sektöründe yenilikçi, inovatif ve katma değeri yüksek ürünler nasıl yapılabilir? Aynı zamanda da sektörün tüm bileşenlerini aynı paydada, aynı sayfada nasıl buluşturabiliriz? Neler paylaşabilirler, nelerle ilgili konuşabilirler, nelerin hayalini kurabilirler? O anlamda çok iyi bir enerjiyle başladı. Böyle de devam edeceğini düşünüyoruz.
Peki kozmetik sektörünün geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kozmetik sektörü sürekli genişleyen, büyüyen bir sektör. Artık insanlar kendi bedenlerini bir proje gibi görmeye başladılar. Kendi bedenlerini istedikleri gibi şekillendirebilecekleri bir alan olarak görüyorlar. Bu duygu insanların bedenlerini şekillendirme noktasında kozmetik ürünlere çok fazla rol biçiyor. Ve bu anlamda da tüketim tarafı kozmetik sektörünün gittikçe artıyor. Daha çok ihtiyaç, yeni ürünlere ihtiyaç oluyor. Bu yanıyla sürekli büyüyen, genişleyen, yeni ürünlere çok açık, yeni alanlara çok açık, yeni söylemlere çok açık ve çok araştırma barındıran bir sektör. Hem akademik alanda hem de sektör alanda önünün çok açık olduğunu inanıyorum ve öyle olacağını düşünüyorum.
Kozmetik ürünlerde e-ticaret ve dijital pazarlamanın önemini sorsak peki?
Dijital pazarlama tüm dünyada aşağı yukarı %35-40 bandında geleneksel pazardan pay çaldı ve daha yeni yeni oyuna giriyor. Z kuşağı dediğimiz kişiler aşağı yukarı 10 yıllık periyotta onlar alıcı olmaya başlayacaklar. Ürünleri para ödeyen kişiler olmaya başlayacaklar. Şu an halen onların olmadığı bir zaman dilimindeyiz. Önümüzdeki bu zaman diliminde geleneksel pazardan daha çok pay alacak ve dijital pazarlama olmazsa olmaz bir yapıya bürünecek. Şu an halen bazı firmaların dijital pazarlama departmanları yok ama önümüzdeki 10 yıllık periyotta olmayan firmanın kalmayacağını düşünüyorum.
Son sorum, kongreye katılan genç profesyonellere kariyer önerileriniz nelerdir?
Kongrede çok fazla başlık var. Kozmetik sektöründe çok fazla başlık var. Sadece üretim, Ar-Ge, kalite, regülasyon gibi konularda değil. Pazarlama, tanıtım, ürün geliştirme, pazar geliştirme, iş geliştirme gibi birçok alanda istihdam ihtiyacı olan bir sektör ve genç nüfuslara çok fazla ihtiyacı olan bir sektör. Bu anlamda gelecekte kariyerini kozmetik sektöründe yapmak isteyen gençler için önemli fırsatlar barındıran bir sektörden bahsediyoruz. Önü çok açık bir sektör ve o yüzden gençlerin ilgi göstermelerinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sorularımız bu kadardı.